Dolar?
Bir sonraki fırtınada bu ev muhtemelen su altında kalacak.
Aha.
Yani elimden çıkarmak için bir dolar fiyat biçtim.
Yani bu berbat bir yatırım olurdu diyorsun, öyle mi?
Evet, kesinlikle.
O zaman anlaştık.
İşte bu.
Oh, oh.
Biraz tehlikeli.
Sence düşme ihtimalim ne?
Epey yüksek.
Bunlar yerinden oynuyor.
O koltuk orada resmen hayatta kalma mücadelesi veriyor.
Açılır koltuğumuz, bir şiltemiz ve yarım zeminimiz var.
Baksanıza evin içinden balık bile tutabilirim. Hey, yakaladım.
Wow.
Sadece yemdi, üzgünüm.
Eğlendiğimizi görünce sattığına pişman mısın?
Değilim.
Geri alman için iki dolar ödesem alır mıydın?
Hayır.
Tamam, denedim.
Bir fikrim var. Hadi bu evden çıkalım.
Videonun ilerleyen kısmında bundan yüz milyon kat pahalı bir ev göreceksiniz.
Neymiş efendim? Bir dolara elden çıkarmaya çalışıyormuş da bir sonraki fırtınada yıkılacağı için değerlendirmek istedim. Ver o zaman. Bana koyayım. Siktir et, terk et orayı. Bir dolar ne? Artistler. Chris'e ne oldu? Dur lan ben o bakayım bir şuraya.
<laughs>
Chris hangisi? Bu mu? Bu mu?
Eğlendiğimizi görünce sattığına pişman mısın?
Değilim.
Geri alman için iki dolar ödesem alır mıydın?
Kanka bir dolara ver, biz ona kat çıkarız amına koyayım. Bak yaparız bunu. Yukarı doğru çıkar. O fırtınada artık gel gitme oluyor, ne oluyorsa yukarıda yaşarız biz zaten.
Hayır.
Tamam, denedim.
Bir fikrim var. Hadi bu evden çıkalım.
Videonun ilerleyen kısmında bundan yüz milyon kat pahalı bir ev göreceksiniz. Ve bu değersiz eve bir daha asla ayak basmayı planlamadığımdan gelin biraz daha hoş bir yere gidelim. Hoş demişken şu an milyon dolarlık evdeyiz. Yani
Bu milyon dolar. Amerika'nın eyaletlerine göre fiyatlar çok değişiyor. Bunun üç kat dört kat daha lüksünü Texas'ta iki yüz bin dolara falan satıyorlar. Şaka gibi.
bu evi alabilmeniz için milyoner olmanız gerekiyor. Bir milyoner nasıl yaşıyor görelim. İlk izlenimim buranın kendi evimden çok daha büyük olması. Bir eve bir milyon dolar ödediğinizde büyükçe bir mutfağınız, normal boyutlu dört yatak odanız oluyor ama bununla da bitmiyor. Çünkü bu yatak odasında bir dolarlık evden daha büyük bir banyoya açılan giyinme odası da mevcut.
Bu küvet devasa. bir doksan beş boyundayım ama rahatlıkla bu küvete sığabiliyorum çocuklar.
Aa bizim TikTok içeriği.
Ama bu banyolar klozetle dolu olsa bile...
Aman tanrım.
Oh! Bu evdeki en güzel koltuk kesinlikle alt katta.
Çocuk harbi her videoda değişiyor ya.
Şuna bak, sinema odası bile var.
Dostum bunlar masaj koltukları.
Dur, ne?
<laughs> Her birinin iki kumandası var.
İki kumanda mı?
Sinema odası dışında bir de oyun salonu mevcut. Bunların hepsinin milyon dolarlık bir evde olmasını beklemezdim.
Bu ev gerçekten bir harika.
Böyle bir evim olsaydı çok daha fazla arkadaşım olurdu ve son olarak havuz var ve bu son derece gereksiz
Oo, arkası güzel evin ha. Şşş. Baksana ağaçlar mağaçlar on numara.
şelale de cabası. Genel olarak burası yaşaması pek keyifli bir ev ama tabii en zenginin de zenginini görmek için buradasınız. O yüzden sırada on beş milyonluk <clears throat> on beş milyon dolarlık ev var.
Dur, itmek mi gerek?
Aman tanrım.
Yok artık.
Dostum. Ben buraya ait hissetmiyorum.
Çok güzel ya.
G T A'da soymaya çalıştığımız evlere benziyor.
Harbiden.
Manzarası inanılmaz. Havuzu bir milyon dolarlık evden daha küçük ama tüm Los Angeles ayaklarınızın altında.
on beş milyon muymuş? on beş milyon birim.
İmdat!
Yardım edin! Yardım edin!
Durun, hey, durun, içeri girin. Bana yeni arkadaş lazım. Hadi eve bir bakalım. Bu evin sahibi geçimini sizce nasıl sağlıyordur?
Hmm.
N F T ile.
Bir avukat. Bu adam hem iki bin on yedide hem de iki bin yirmi birde en iyi avukat seçildi. Belli ki ödüller bu evi almaya yetiyor. Sanırım bize bir not bırakmışlar. Sevgili mister Beast, ziyaretiniz için teşekkür ederim.
Evet düzgün bakın ağzına.
Verebileceğiniz en güzel hediyeyi verdiniz bana. Çocuklarıma anlatacak bir şey oldu. Oh.
Ayrıca lütfen evdeki sandviçleri yemeyin çünkü benim için çok değerliler. Ayrıca nesiller boyu ailemizden miras olarak geçti.
Ha, tamamdır. Aşağı mı yukarı mı?
Aşağı.
O halde aşağı. Şimdi güzel görünmeye başladı. Malikanenin alt katında bir sinema salonu ve
Yani bunu biliyorsunuz. Önceki serilerimizi izliyorduk, en pahalı evler falan. Çok dehşet evler gördük. O yüzden çok böyle şey olamıyorum yani. Hani var bunlardan on tane izledik. En az elli tane izlemişizdir.
ayrıca özel spor salonu mevcut. Bu koşu bandını çalıştırmak için şifre gerekiyor. altmış dokuz altmış dokuz.
altmış dokuz altmış dokuz değildir.
Misafir yatak odası, oturma odası ve ev sahibinin bizim için bedava yiyecek bıraktığı bir bar da mevcut. Arkadaşlar bir şey
Ee, Enes'in videolarını bayağıdır izlemiyoruz ha.
yemeden önce ya bunları yediğimizde bize dava açabilmek için tuzak kurduysa?
Evet.
Neredeyse artık çok geç. Carl yedi. Ayrıca yüzme havuzunun alt kattan mükemmel bir manzarası var.
Evet!
Nolan çekim için arka planda yüzmeye çalışıyor. Onu çekmeyi bıraktığımızı fark etmedi bile.
Yine mi? Evet, bir kere daha dal.
Ve şimdi inanılmaz bir manzarası olan ana yatak odasını görüyorsunuz. Carl buraya gel.
Kaçırdın.
Bir tane daha var.
Yine kaçırdın.
Ya bekle Nolan, tut onu.
Nolan, kırlentleri tut!
Nolan.
Kırlent atma artık.
Çocuklar kesin şunu. Eğer aşağı düşerse bana dava açabilir.
Ağzına sıçtınız adamın yastıklarının ya.
Davalık olmaktan kaçmak için ülkenin ta öbür ucuna uçakla seyahat edip Massachusetts'teki otuz milyon dolarlık
Harry Potter evi. Ben sevmiyorum böyle evleri ya.
eve ulaştı. Bu on altı yatak odalı konak dört ayrı binadan oluşuyor. Ana binada birkaç oturma odası mevcut ama aralarındaki en güzeli işte
Oha. Klasik bir de ha. Güzelmiş lan.
bu oda.
Çok ihtişamlı.
Bu nedir?
Oval Ofis.
Burada Benjamin Franklin'in Zenginliğe Giden Yol kitabını bulmak hiç şaşırtıcı değil.
Hem ampulü bulup hem de kitap mı yazmış?
Şey, ampulü bulan Edison'dı, Ben Franklin değil.
O zaman Ben Franklin ne yaptı ki?
Bu kitabı okuyayım ben.
<laughs>
Ofisteki oturma odasını geçip görkemli bir mutfağa ulaşıyoruz.
Korkarsın lan, bu evde en az yüz kişi yaşıyor olman lazım.
Ev sahibi bize küçük bir hediye de bırakmış. Bu evin sahibi mum üreterek zengin olmuş. Yani bize özel yapım mister Beast mumları yapmış.
Kumsal gibi kokuyor o.
Öyle. Kumsalı muma nasıl koymuşlar ki? Hepsi yetmezmiş gibi Chandler ana binada bir şey buldu ki.
Bu çatıda golf bile oynanıyor.
Four.
Ama bu evin en havalı yanı bu değil. Çünkü hemen yanında ithal arabalarla dolu bir
Ne oynuyorsunuz lan? Adam bu soldaki Lambo'yu işte alıp prese falan sokup eziyor arabayı.
garaj mevcut. Bilgisayar oyunlarındaki
Ah siktir. Ay, üçüncü arabayı görüyorum ucundan.
garajları andırıyor burası.
Lamborghini üstüne Lamborghini var burada.
Yetişkinler için bir şeker dükkanı gibi.
En güzel yanıysa buranın iki garajdan yalnızca biri olması. Takip edin.
Dahası mı var?
Dostum burada öbür garajdan daha fazla araba var.
Yok artık. Vay
Ah siktir artık. Görgüsüz. <laughs> Hayvan herif.
canına.
Pekala, buradan bir araba
Mına koyayım, koyacak yer bulamamış. Arka arkaya park etmiş.
Bak, aman tanrım.
çalsak fark etmeyeceğine ikna oldum.
İnsan bu arabaları alırken ne der ki? Merhaba, bundan üç tane istiyorum.
Bu kadar arabayı almak bile tam zamanlı bir iş. Köşede bir merdiven var. Bakalım nereye çıkıyor. Dostum burası araba gardırobu gibi. Garajın hemen altında bir araba ordusu daha mevcut. Ama paranın birazını da ışık düğmesine ayırsalar keşke.
Yeter lan.
yirmi araba var ama ışık yok.
Yok artık.
Yoksa ben...
Oh, yok canım.
Yok artık.
Ha, hayır.
Aa!
Oh!
Ulan yetmiş yedi milyonluk araba var orada. Sen elle şakırdatınca yana ışığa mı şaşırdın bu kadar ya?
Demek ki o yüzden düğme yokmuş. Ben de kim otuz araba alıp elektrik masrafını karşılayamaz ki diyordu.
Evet.
Yani yanlış anlamayın. Bu evdeki bütün odalar bir harikaydı. Ama bu ev benim olsa sıradaki binayı herhalde hiç terk etmezdim. İnanılmaz bu.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir zevk lan? Şaka mı lan? <laughs> Ebesinin kârı.
Aynen öyle. Burayı her kim inşa ettiyse nedense buraya kapalı bir tenis kortu yapmanın iyi bir fikir olduğunu düşünmüş. Evin içinde tenis oynadığımızı hatırlatmak isterim. <sighs> Ayrıca tenis nasıl oynanır bilmiyorum. Evet çete, beni takip edin.
Ne? Yok
Yok. <laughs> Adam tatile yapmış içini. Yok lan, neydi bizim eski Fenerbahçe'deki ya?
artık, iki katlı oyun salonu.
Buradaki oyun salonu bir milyon dolarlık evdekinin tam olarak yirmi katı. Ve dahası da var. Vay be! Dostum burada ne ararsan var.
Pekala, bu evden çıkmak yok.
Evin içinde bir basket sahasında ping pong oynuyoruz.
Ve sayı. İlk denememde.
Şimdi otuz milyon dolarlık evin bütün özellikleri çok havalı ama bu, bu evi özel kılan şimdi göreceğiniz bu oda.
otuz milyon dolar bu yani. Bu ne?
Bu evin en güzel yanını görmek için merdivenlerden çıkıyoruz. Görmek istediğiniz şey işte tam burada. Şuna bakın. Evin içinde su parkı bile var.
Vay be.
Ya siktir git lan manyak herif.
Sanki başka bir dünyaya geldik.
Siktir git.
Drone'un ne kadar uzakta olduğuna bakın. Hala da gidiyor.
Gidip eğlenin ama hiçbir şeyi kırmayın.
Anlaşıldı. Wow.
Uhu. Ne oldu? Kaydıraktan hep beraber kaymak üzereyiz. Evet, evet. Bu su parkının tadını çıkaracağız. Sonraki evde görüşmek üzere. Tek kötü yanı bu ev için ülkenin bir diğer yanına gitmemiz gerek. Ama güzel yanı ise buranın kırk beş milyonluk bir mega malikane olması.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İçerik olarak baktığın zaman o otuz milyonluk evin ötesine bence hiçbir şey çıkamayacak. Bayağı bir hayal dünyası yani adam. Hayal dünyasını gerçekleştirmiş bence.
Vay canına.
Vay canına.
Ne?
Aman tanrım.
Bu gördüğüm en geniş ev olabilir.
Ne?
Bu görkemli şey nedir bilmiyorum ama güzel olduğu kesin. Tahmin edebileceğiniz gibi bu evlerin fiyatı iyice artıyor. Ben de evleri nasıl tarif edeceğimi şaşırıyorum. Açıkçası dilim tutuldu. Ömrümde gördüğüm en güzel şey bu olabilir. Ben de yardımcı olması için multimilyarder Mark Cuban'ı çağırdım. Nasıl gidiyor?
Ey adamım lanet olsun.
Merhaba, bu evi görmek çok
Gidiyor dostum?
Ben de, ben de para bok. Seni sıkı takipçinim abi.
güzel.
Mark ayrıca basketbol takımı Dallas Mavericks'in sahibi oluyor. Ve bu evde bir basket sahası olduğundan doğal olarak dikkati biraz dağıldı.
Ya Jimmy atamaz.
İşte sayı. Kaldan çal topu.
At hadi.
Mümkün değil.
Yapabilirsin.
Evet.
Jake koş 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 koş. Yavaş ol dostum. Evet.
İşte bu. Jake bu işi biliyor. Sen de gönder. Maç bizim.
Ah olamaz.
Evet. Evet ezdin geçtin Jake.
İşte bu. Şimdi ter attıktan sonra Mark'a evin kalanını gösteriyoruz. kırk beş milyon dolar eder mi kendisine bir soracağız. Merak ediyorsanız yüzmeye gitmedik.
Yüzmeye gitmiş
Boşa yaşıyoruz amına koyayım. Oğlum bak böyle videolar izleyip izleyip gaza gelmeyin lan. Manyak mısınız amına koyayım? Bu evler öyle herhangi bir erişim yani bu kadar <laughs> yüksekte zaten bir beklentinin olmaması lazım. Kanka yani normal bir psikoloji değil bak ben size söyleyeyim. Yani şu evi görüp de boşa yaşıyoruz. Mutlu olamazsın. Hiçbir zaman mutlu olamazsın.
gibi görünüyor olabilirim. Bu ev için ne kadar istiyorlar?
kırk beş. Sence değmez mi?
Brentwood'da olduğu için. Normalde yarısı eder.
Onlara Brentwood mu deniyor?
Hayır, semtin ismi.
Ben de evde kullanılan ağaçtan bahsediyor sandım.
<laughs> Ben de ahşap sandım.
İyiymiş. Buradaki banyo güzel ama. Banyonda koltuğun var mı senin?
Evet.
Gerçekten mi?
Var mı?
Tamam.
Evet.
Marka seviyesine ulaşmalıyız.
O halde ilk yapmanız gereken şey ısıtmalı klozet kapağı almak.
O kadar mı?
Oturduğunuzda hissettiğiniz o şey.
Sıcaklık hissi mi? Bence de. Mutlu olmak için milyarder olmaya gerek yok. Sadece ısıtmalı bir klozet
Aynen kanka aynen.
O zaman bir tane ilk bir dolarlık kulübenin içine götü ısıtmalı o lemurun aldığı şeyden yaparsın altına, oturursun bütün gün mutlu mutlu yaşarsın.
Ve bir deniz olsun.
Çünkü vaktimin çoğu orada geçiyor.
<laughs> Evet. Her ne kadar Mark buradaki tuvalette daha çok zaman geçirmeyi istese de buradaki süremiz resmen doldu. Bir sonraki evde görüşürüz.
Aa!
Sıradaki evin fiyatı ne tesadüf
Bu ev pert abi. Hala bir önceki ev çok daha güzel.
ki aynı zamanda benim en sevdiğim sayı. Ve şu an bir kötü adamın evini andıran altmış dokuz milyon dolarlık evdeyiz.
Gerçekten kötü adam havası var.
Senin evine kıyasla ne kadar büyük Miranda?
<laughs> Benim evimden çok daha büyük.
Mümkün değil. Adresini verir misin?
<laughs>
Bu tuhaf görünümlü evin piyasada altmış dokuz
Nasıl bu altmış dokuz milyon lan? Ne var bu evde ya?
milyon dolara alıcı bulmasının sebebi evin ağzına kadar dünyanın dört bir yanından paha biçilmez resim ve heykeller barındırması.
Ha, içeriği pahalı.
Sanat eserlerinin fiyatını ekrana koyun, biz de tahmin etmeye çalışalım. Sence bu eser ne kadardır?
Ben yüz bin dolar diyorum.
Sen ne diyorsun Miranda?
seksen bin diyorum.
Oo, onun evinde bunlardan vardı.
<laughs> Evet, aynısı bende de var.
Biliyorum. Gerçek fiyatı sadece siz biliyorsunuz. Ha dur, bence bu güzel olacak. Ben bir milyon dolar diyeceğim çünkü tam
Kanka çok güzelmiş ya. Amına koyayım, kırmızı kartonun üzerine siyah parça yapıştırmış. beş yüz bin dolar müthiş bir şey. <laughs> Kafayı yiyeceğim.
olarak merdivenlerin yanında duruyor.
Acaba hikayesini...
dört yüz elli bin.
Çok net.
Bak biz vizyonsuzuz oğlum. Kız baktı dört yüz elli bin dolar dedi. Ben baksam dedim yüz dolara yaptırırım.
Oldukça net.
<laughs> otuz milyon dolarlık evde su parkı ve yüz adet araba vardı. Burada yalnızca sanat eseri var.
Büyük kırmızı heykelimsi şey.
Sıradaki odada hiçbir şeye dokunmamak için otuz defa söz vermemiz
İstinat duvarında bırakmışlar amına koyayım. Nasıl altmış dokuz milyon?
gerek. Hadi buraya gelin.
Hiçbir şeye dokunmayın.
Evet. Evet.
Bu da nedir?
Bu tamamen analog özel yapım bir ses sistemi. Yürürken müzik dinlememizi sağlayan ilk cihazlardan olan Walkman'in yaratıcısı tarafından yapılmış.
Walkman'i bulan kişi olmanın gururunu taşımak gerçekten çok etkileyici bir şey.
Ama bunun taşınabilir olduğunu sanmıyorum.
Hadi şu köprüden karşıya geçelim.
Çok heyecanlıyım.
Bak burasını merak ettim. Dışarıdan böyle bir oyu, bir yolu vardı.
Evi tuhaf kılan bir başka özellik de her nereye gidiyorsanız bu köprüleri kullanmanızın gerekmesi. Ki sebebi de bu evin bir tsunami'ye karşı dayanıklı olmasını sağlamak. Yani itiraf etmem gerek, bence çok havalı.
Vay canına.
Evinize ulaşmadan tsunami'yi görebiliyor ve durdurabiliyorsun. <laughs> Manzarayı tamamlayan kısımsa yan komşunun arka bahçesi oluyor. Her şey görünüyor.
Peki ya burada yaşayan adam yan binadaki insana gizliden gizliye aşıksa?
Eski kız arkadaşıymış.
<laughs> Romeo ve Juliet gibi mi?
İçerideki son iki odayı da gördükten sonra dışarıda bekleyen sürprize geçiyoruz. Şuraya bakın.
Ne?
Fıstıklar. Uçakların bu şekli çizdiğini fark etmediniz mi?
Hayır. O, onu nasıl yapıyorlar ki?
Bu uçakları kiraladım ve ayrıca Amerika'nın her yerinde bin billboard satın alarak Feastables'ın en lezzetli çikolata olduğunu herkese duyurmak istedim. Hershey's gibi ihtiyaç çikolataları yemeyin artık. Feastables modern bir çikolata. Ayrıca Cadılar Bayramı'nda dağıtabilmeniz için tüm mağazalarda bu gördüğünüz küçük boy Feastables satışa çıkacak. Ezik görünmek
Ne kadar ciro yapıyor çok merak ediyorum. Şu çikolataları ya ne kadar <laughs> satıyor acaba?
İstemiyorsanız gelenlere mutlaka Feastables dağıtın. Neyse ki şekerlerimizin fiyatları makul. Neyin fiyatı makul değil söyleyeyim. Son evin ya da tam yüz otuz dokuz milyon dolarlık ev mi demeliydim. Muhtemelen dünya üzerindeki en lüks ev, bir mega malikane.
Mundaros. Eyvallah.
Bu üç bin beş yüz
Baba heyelan oldu mu yıkılır bu ev amına.
en lüks ev, bir mega malikane.
Bu ne lan böyle?
Bu üç bin beş yüz metrekarelik malikane diğer evlerde görmediğiniz özelliklere sahip. Gece kulübünden bir T-Rex'e ve tamamen robotik araba asansörüne kadar bu ev gerçekten aklınızı alacak. Ve bu ev turunu daha da özel kılmak için Justin Timberlake'i çağırdık.
Keyifler nasıl
Ne alaka? <laughs> Adam artık bokunu çıkardı ya. Şaka gibi ya. <laughs>
çocuklar?
Burası Justin'in evi ve bize bu turda rehberlik edecek.
<laughs> Hayır. <laughs>
<laughs> Aman tanrım, sen ömründe hiç böyle bir manzara gördün mü?
Bu gerçekten büyüleyici.
Evet dostum, siz gerçekten yani özel efekt harika olmuş.
<laughs>
<laughs>
İlk onuma girer der gibi bir hali var.
Aa, ilk beş diyelim.
Bu malikanenin büyüklüğünü tarif etmek gerçekten zor. on iki yatak odası ve on yedi banyolu bu
on yedi banyo. Ulan şu an bütün bu yayın yaşarız orada biliyor musunuz? Şu an yayındaki... Yok lan abart.
üç katlı malikanenin her katından mükemmel bir Los Angeles manzarası görülebiliyor.
Her evi mutfağıyla test ederim. Minimalist mutfak.
Bunları test ederken nasıl hissediyorsun?
Şey, um, devam edelim.
Bu turun sonunda bu eve yüz milyon ödemeye değer mi öğreneceğiz. <laughs> Beğenirse ev hazır bekliyor.
<laughs> Evet, direkt nakit dostum.
Bu evdeki her şey dünyada bulunan en pahalı malzemelerle inşa edilmiş. Mesela bu duvarlarda İtalya'dan ithal edilmiş ender bir mermer çeşidi
Ne oldu? Neyine yaradı o ender mermer?
kullanılmış.
Ya bu var ya sırf ego tatmini. Hani ben buraya İtalya'dan mermer aldım. Bunun metrekaresi yetmiş yedi bin dolar. Ay amına.
Bence siz bu evde tam olarak ne kadar mermer kullanıldığını hesaplasanız iyi olur. Yani em, özel yapım bunlar. Gerçekten.
Evet, bu evin hiçbir yerinde alçıpanın esamesi bile okunmuyor.
Alçıpan mı? Pff, çok güzel
Oğlum bizi buradan götür ustalar aynısını yapar ya. Metrekaresi de öyle beş yüz altı yüz liraya yapar ha.
bir avizeymiş.
Bu avize bir milyon dolar değerinde ve ağırlığından dolayı tavan bile artık dökülmeye başlamış.
Bunun sonu yok.
Bir milyon olduğunu söylememiştin, o avizeyle oynuyordum.
Bu evde toplam değeri altı milyon dolar olan avizeler var ve aşağıdaki odalar gördüklerimizden çok daha güzel.
Burada resmen ikinci bir ev var.
Buraya bir gelirsen dostum. Burası resmen derin dondurucu.
Beni buraya mı kilitleyeceksiniz?
<laughs> Hayır.
Lütfen yapmayın.
Peki, burası ne odası
Ah, evet, ne
<laughs> Nasıl bir fantezi lan bu? Niye böyle bir yer var? Kanka çok sıcak oldu, gel aşağı. <laughs> Nereye abi? Klimalı odaya mı? Hayır kanka. Buz odasına giriyoruz. Hem de kürklerimiz de var.
kadar soğuk olacak?
şimdi?
Odalarla ne yapacaklarını şaşırmışlar.
yüzde elli
<laughs> Harbiden öyle en doğru yorumu yaptı. Hani oda var fazladan ne yapalım?
ihtimalle burada kilitli kaldık çünkü bu kapının kolu yok. Aa, olamaz. Sorun yok. Kolu olsa zaten komik olur.
Yüzündeki ifade.
<laughs> Gerçek bir dinozor mu? Şimdi evdeki dinozoru gördükten sonra eve alasın geldi mi?
Ah, hala emin değilim.
Oo. Ne?
Burası soyunma odası mı?
Bu evin şu an bir sahibi olmadığından dolaplara parası burayı almaya yetecek insanların isimlerini yazmışlar. Warren Buffett'ın seksen milyarı var. Ellison'ın elli milyarı
<laughs> Nasıl bir pazarlama tekniği lan?
var. Bezos'un yaklaşık yüz milyonu. Chandler, senin ismin niye yok?
Aa.
Oo.
Oo.
Pekala, hadi arabalara bakalım.
Nolan, e, poz mu veriyorsun?
Sadece oturuyorum.
Düşünmez miyiz?
Ev sana çok yakıştı bence.
Teşekkürler. Aklımdan geçen de oydu.
Peki, tebrik ediyorum.
Aklımdan geçen de oydu.
Nolan şimdi montaj odasına gidip bu kısmı ekleyecek. <laughs> Bu iki buçuk milyon dolarlık araba asansörü bu evin en acayip özelliklerinden biri.
Bak burası yine bir man cave gibi böyle hani biraz dark teması var. Arabalar dibinde.
Tabletten hangi arabayı sürmek istediğinizi seçiyorsunuz ve asansör arabanızı garajın içine taşıyor. Aklından geçeni biliyorum. Sorun şu ki burada altı Lamborghini var. Ama sana on arabalık yer lazım değil mi?
Evet. Doğru. <laughs> Evet.
Ayrıca bu evdeki sinema salonu herhangi bir evde gördüğüm en büyük sinema salonu diyebilirim. Vay canına.
Neredeyse gerçek bir sinema salonu gibi.
Bu gördüğümüz en güzel sinema salonuydu. Üstelik koltuklar da açılıyor.
Evet bebeğim.
Şuraya...
Altı üstü yüz
Sana alırız Tukan abi. Yok, bunu alamam da bir öncekine <laughs> manyak mısın?
milyon dolar.
Şuraya bak Jimmy. Dur, masaj düğmesine bas.
Hey sen nereden
Ben hallederim.
Hey, hiç ihtiyacım yok.
sallanıyorsun öyle? Benim düğmem
Oğlum edepli otur lan. Allah Allah.
nerede? Bu koltukta o özellik yok işte. Evet düğme.
Evet Chandler, masajı bir test et.
Tamam. <laughs> Aman tanrım.
Aman tanrım, çalışıyor.
Evet, tek masaj koltuğu bu olamaz değil mi?
Biri de köylü amına koyayım yaz.
Dostum bu harika.
Çetin herkesin kıskançlık seni. Köylü amına koyayım. <laughs>
Dostum bunların sorunu ne? Pekala, üst kata çıkalım. Burası ana yatak odası.
Hmm. Hı?
Hı? Aa, o, o tarafta da banyolar
Sikerim feriştahını senin bak. Doğru otur.
var. Olur da on kişiyle duş almak istersen diye.
<laughs> Tam benlik dostum.
<laughs> Artık alabilirsin. Küvete ikinci bir kişi giremez. Yani yalnız girmen gerek. Ama duşa bir orduyu
Abi bu küvetle benim beşinci fıtığım çıkar ya arkadaşlar. Bak çok güzel anlamıyor da olabiliriz. Bak bunlar bizi aşan şeyler. Ya bunları yorumlama haddine sahip değiliz. Ama bu nasıl bir küvet mezar gibi ya? Böyle küvet mi olur oğlum? Şunu şimdi hayal et. Yattın içine.
Abi bir eğim meyim olsun, bir şey olsun. Bu ne abi, böyle katlanacak mıyız yani? Olmaz.
Sığdırabilirsin.
Parayı harcamayı bilmiyor bunlar.
Tabii, istediğim buysa.
İstiyor.
<laughs>
Ve şimdi evin en güzel kısmı yani havuzu. Bu
<laughs> Sabunluk, evet. Sabunluk gibi küvet.
evin fiyatının yüksek olmasının asıl sebebi. Düğmeye basıyorum.
Neymiş o?
Aa, ekran mı o?
Aşırı derecede büyük.
<laughs> Ya bu adam bile vay amına koyayım diye kafa sallıyorsa.
Ve yavaş.
Heyecan veriyor ama.
Evet, evet.
Evet evet öyle gerçekten çok heyecan verici.
Dramatik bir etki yaratıyor. Yani
Ne oldu? Turabi mi çıkıyor oğlum? Ne oluyor ya?
tam hava atmalı.
Harika bir Los Angeles manzarası.
Televizyon açılıyor ya.
<laughs>
Ekran koruyucunun da Los Angeles olduğunu düşünsene.
Bence öyle. Burası Los Angeles merkez ve burası da Los Angeles merkez.
Evet. Öyle.
Bilgin olsun, Carl'ın boyu bir doksan beş.
Evet, aşağı yukarı böyle bir şey.
Ekranın ona kıyasla ne kadar büyük
Oha, bayağı büyükmüş lan.
olduğuna baksana. Tamam Justin. Artık evi gördün. Bilmemiz gerek. Elbette yüz milyon dolar nakitin dışarıda seni bekliyor.
Doğru.
Bu evi alacak mısın?
Nolan gömleği de hediye.
Gömleğimi beğenmedin mi?
Gömlek yanında hediye mi?
Evet.
Ha, ben varım. Bak peki gömleği yırtan ayı da fiyata dahil mi?
Yok, hayır.
<laughs>
Şımarma lan, gel buraya.
Tamam,
İşte bu.
Dur dur.
görüşürüz.
<laughs> Umarım keyifle izlemişsinizdir.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Vallahi bu evi de beğenmedim de şu çok değişik bir şeymiş arkadaşlar ya. Başta bir önyargılı davrandım ama hangisiydi lan o? Sıçayım bunları yüz milyon dolar vereceğime otuz milyonu buna verir alırım ya. Hepimiz yani değil mi? Aynı fikirdeyizdir.
Kaç oturma
Ya sırf şu bak, sadece aqua parkı yeter. Arabaları yeter. Doşran bile koymuş adam. Ne bulursa koymuş bak. Abi bu nedir ya?
Anlaşıldı. Wow! Uhu!
İşte bu adam para harcamasını bilen adam baba. Kimse kusura bakmasın. Eğer bu green screen falan değilse çok güvenemiyorum artık ama çok güzel ya. Hani gidip bir yerdeki aqua parkta video çekip bu evin içi gibi göstermiş de olabilir. Çok inanamıyorum. Bir de bu ev niye otuz milyon dolar?